Peki geldik ama Almanca bilmeden gelmeyi öneriyor muyuz, önermiyor muyuz? Bu soruya benim cevabım bence birazcık da olsa dil bilinerek gelmesi her türlü çok büyük bir artı olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle. Ben de katılıyorum. Yani Almanca bilmek tabii ki Almanya'da yaşadığımız için çok büyük bir artı. Çünkü her ne kadar biz işlerimizi İngilizce ile hallediyor da olsak halledemediğimiz birçok nokta oluyor. Mesela resmi devlet daireleri ya da işte yaşlı insanların birçoğu ya da işte call center'lar, bir yerde bir sorunuz oluyor. Telefonla çözmek istiyorsunuz ve sizinle sadece Almanca konuşmak istiyorlar gibi gibi. Yani birçok noktada aslında keşke burada Almancamız daha iyi olsaydı dediğimiz şeyler oldu.
Ve geldikten sonra da aslında hayatın hızlı akışı nedeniyle işte birçok işi aynı anda halletmemiz gerektiği için aslında dile odaklanamadık. İbrahim'in işte de ihtiyacı yoktu zaten. Hani markette falan da bir şekilde mit Karte bitteyle idare edebiliyordun. Bir süre böyle devam ettik. Bu bir süre dediğim yaklaşık olarak bir seneye tekabül ediyor sanırım.